Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere milyonlarca izlenen ve binlerce kişinin yapıp deneyip beğendiği turta tarifimi meyveli bir şekilde yapıp anlatacağım. Mutlaka denemelisiniz daha önce denemediyseniz. Öncelikle yüz yirmi beş gram odasına gelmiş tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır nişastası fark etmez, üç yemek kaşığı pudra şekeri, üç yemek kaşığı su, su inanılmaz güzel bir kıyırlık veriyor. Ve iki yemek kaşığı da sirke ekliyoruz. Ben evde yapmış olduğum ev sirkesini kullandım. Hazır sirke kullanabilirsiniz. Üzüm veya elma sirkesi fark etmez. Bir paket kabartma tozu ekliyorum ve bir adet de yumurta ekleyip şöyle güzelce bir karıştıralım. Açıklamalar kısmına her zamanki gibi malzemeler listesini ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ekliyoruz. Ee, normalde unun miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü, e, fark edebiliyor ama her zaman sorduğunuz için sizler için özellikle bardakla, e, saydım. Tam benim hamurum dört su bardağı un aldı. iki yüz milimlik bardak kullandım. Lütfen üçüncü bardaktan sonra kontrollü bir şekilde ekleyin. Standart, ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru yapacağız. Kurabiye hamurunuz toparlandıktan sonra yoğurmayı bırakmalısınız. Mayalı hamur gibi çok fazla yoğrulmayı sevmez. Toparlandı mı hemen bırakın. Çünkü yağlı bir hamur olduğu için yağını salar, dokusu gider, dokusu bozulur. Bakın, her zamanki gibi standart kurabiye tart hamuru bu kıvamda olmalı. Şöyle bir top aldım. Buzdolabı poşetine kal-, koyacağım ve buzluğa atacağım. Hamurun biraz sertleşmesini istiyorum. Çünkü üzerine rendeleyeceğiz. O sırada ben tart kalıbıma bu şekilde elimle hamuru yayıyorum. Böyle oklavayla açayım, yayayım vesaire uğraşmanıza gerek yok. Bu şekilde gayet kolay ve güzel bir şekilde yayabiliyorsunuz. Daha önce elmalı turta bu, e, tarifi verdiğimde birçok takipçim borcamla da yaptı. Büyük dikdörtgen borcam var ya, onunla da yapabilirsiniz bu tarifi. Hiçbir şekilde yapışmaz. Tabanını, kenarını hiçbir şekilde yağlamanıza gerek yok. İster borcamda yapın, ister benim gibi böyle bir tart kalıbında yapın. Hiç sorun değil. Bıçakla kesip dilimleyip çıkartırsanız borcamla yaptığınızda. Bununla yaptığımda da tabanı çıkıyor. Yapışmadan çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorum. Ee, dilediğiniz bir kalıpta yapın. Çok fazla büyük olmasın tabii ki. Ama büyük boy dikdörtgen borcam kalıpta deneyen takipçilerim de oldu. Deneyen bir daha deniyor. Misafirlerine yapanlar mutlaka misafirlerine tarifini veriyor, benim kanalımı öneriyor. Yani bayağı meşhur oldu bu elmalı turta. İki sene önce vermiştim sanırım tarifini. Bu sefer de meyveli bir şekilde denemek istedim.
Normalde vişneli turtalar meşhurdur. Ama ben yazdan buzluğuma çilek ve ahududu atmıştım. Ahududu bir diğer adıyla frambuaz. Ee, sizler de buzluğunuzda yazın meyveleri alıp saklama kaplarına koyup buzluğa atın. Kompostosunu yaparsınız, pastalarda kullanırsınız. Oldukça kullanışlı oluyor. Ben birazını, e, çilek kullandım, birazını da frambuaz kullandım. Yani lezzetini tahmin edebilirsiniz. Yani muhteşem oluyor. Bunu vişneyle yapabilirsiniz. Ama çilek, ahududu, vişne bunlarla özellikle çok güzel olur ama kırmızı erik vesaire de denenebilir. Yapımı oldukça pratik. Ee, ama şöyle bir durum var. El, bu kıyır kıyır olmasındaki bu elmalı turtanın bir diğer püf noktası da suyu hiç kalmayacak şekilde elmalı harcımızı kavuruyorduk. Ee, bunu da direkt böyle buzlu bir şekilde koyduğumuz için tabanı biraz daha kıyır ama o elmalı kadar değil. Ama üzerine bu şimdi biraz sertleşmiş olan hamuru çıkardık, rendeliyoruz. Ee, üzerindeki hamur gayet kıtır kıtır, e, duruyordu. Böyle, e, böyle çatalı turtaya böyle şey geçirdiğinizde o kıyırlığı hissedebiliyorsunuz ağzınıza almadan dahi. Fırınımı önceden yüz yetmiş derecede ısıttım. Isınmış olan fırına süreceğiz. Buzluktan çıkardığımız hamuru rendenin büyük gözüyle rendeledik. Etrafına, üzerine yaydık ve ısınmış olan fırına gönderiyoruz. Ben şimdi yeni taşındığım evde bu şekilde bir ocak vardı, fırın vardı. Bu fırın benim kendi fırınıma göre biraz daha yavaş pişiriyor. Mesela ben bu fırında elli beş dakika pişirdim yüz yetmiş derecede. Ama elli beş dakika biraz uzun bir turta için. Yani daha kısa bir sürede pişirebilir. Lütfen kontrollü olun. Ee, bir yandan bu kadar az bir hamur kalmıştı. İçerisine fındık, fıstık ve bolca çikolata ekledim. İkişer, iki yemek kaşığı, e, çikolata ekledim. Damla çikolata. Birer yemek kaşığı da fındık fıstık parçaları ekledim. Ve şöyle elimle bir karıştırıyorum. Ya bu da o kadar bir lezzetli oldu ki yani neredeyse turtanın pabucunu dama attıracak cinsten oldu. Çok lezzetliydi. Yani bunu ayrıyetten tekrar bir ya-, yapmak istiyorum kanalım için. Şimdi kurabiye hamurlarında unu vesaire fazla kaçırdınız diyelim. Mesela bunda da hamur beklerken biraz kurumuş ve, e, böyle içerisine kuru malzemeler eklediğim için biraz böyle dokusu dağılır cinstendi. Ne yaptım? bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile hamuru bağladım. Gayet güzel bir kıvam elde ettik. Bakın bu şekilde. Mayalı hamurlarda unu fazla kaçırdığınızda su ile kurtarabilirsiniz. Kurabiye ve tart hamurlarını da sıvı yağ ile kurtarabilirsiniz. Bu şekilde misketler yapıp tepsime diziyorum.
Dilerseniz o kırmızı meyvelerin üzerine toz şeker serpip ondan sonra hamuru böyle rendeleyebilirsiniz ama e, bakın bu şekilde güzelce kızardıktan sonra çıkartın. Böyle güzelce kızarsın. E, ve size tavsiyem yiyebileceğiniz kadarını pudra şekeri serpin. Çünkü pudra şekeri turtayı, elmalı pastaları vesaire yumuşatır pudra şekeri. Mesela bir dilim mi yiyeceksiniz? Bir dilimi tabağınıza alın, pudra şekerini öyle serpin. Geri kalan kısmı kıyır kıyır duracaktır. Pudra şekeri ben şimdi size servis edeceğim için, göstereceğim için bir bütün olarak göstermek için pudra şekerini rendeledim. İşte size şey diyecektim, böyle çok güzel, böyle şekeri tam ayarında bir turta oldu ama çok şekerli severseniz eğer o kırmızı meyvelerin üzerine bir şeker serpiştirip hamuru öyle rendeleyebilirsiniz diyecektim. Lafım yarıda kaldı. Ve ben iki saat dinlendirdikten sonra servis ettim. Tamamen soğuduktan sonra tabii ki servis edebilirsiniz. Tamamen soğuduktan sonra kalıptan çıkartın. Bakın çok rahat bir şekilde çıkıyor. Bu tarz bir kalıp e, temin etmenizi tavsiye ederim. Ve muhteşem, meşhur elmalı, elmalı turtanın bu e, meyvelisi, çilekli ve frambuazlısı hazır. Kurabiye, diğer kurabiyelerim de pişti hemen. Muhteşem oldular. Onları da e, çünkü içerisine üç yemek kaşığı pudra şekeri eklemiştik ya, bolca pudra şekerini buluyoruz ve pasta tabağımıza alıyoruz. Eğer sizde de bu şekilde hamur kalırsa içerisinde ne varsa ekleyin. Çikolata olur, ceviz olur, üzüm olur. Ne eklemek isterseniz. Ve şimdi servis zamanı geldi. Size içini, dışını, kıvamını tamamıyla göstermek istiyorum. İki sene önce paylaşmıştım elmalı turta tarifini ama hala resimleri geliyor, teşekkür mesajları geliyor. Ee, gerçekten deneyen herkes meşhur. Ee, ikram ettikleri kişiler de mutlaka tariflerini sorup e, tarifini alıyorlarmış. Çok güzel dönüşler elde ettim. Bakın bu şekilde dağılma, kırılma yok. Muhteşem görünüyor arasında kırmızı meyveler. Bazen elmalı kurabiye yapmak o elmayı kavurma aşamasından dolayı biraz zor gelebiliyor, üşenebiliyoruz. Ama bunda o dert de yok. Arasına meyveyi koy, üzerine hamuru rendele, at fırına.
Ve bu kurabiyeyi de inanılmaz tuttum. En kısa zamanda e, bu şekilde ayrıyetten bu kurabiyeyi yapıp paylaşmak istiyorum. İlk defa kalan hamurla bu şekilde bir kurabiye yaptım. Muhteşem oldu. Su, sirke bunlar inanılmaz kıyırlık veriyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere diyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için altın değerinde. Lütfen beğenip yorum yapmayı bırakmayın. Unutmayın. <laughs> Allah'a emanet olun.